Merhaba, ben Yeşim. Bugün sizlere güzel bir mısır mücveri yapacağım. Mücver bir teknik, pişirme tekniği. Bildiğimiz mücverden farklı. Akla kabak gelir mücver deyince. Tabii bu bir teknik. Mısırdan da yapılabilir, farklı sebzelerden de yapılabilir. Ispanakla da olabilir, pırasayla da olabilir ki ben bunları denedim. Pırasa ve havuçla da denedim. Çok güzel oluyor. Yoğurtlu dip sosla beraber servis edebileceğiniz çok güzel bir lezzet. Mısır mücveri çok seveceksiniz. Yemeğe doyamayacağınız bir lezzet olacak. Haydi o zaman başlayalım. Malzemeler: 2 su bardağı haşlanmış mısır, 1 kapya kırmızı biber, 2 yumurta, 1 su bardağı rendelenmiş kaşar, 3 yemek kaşığı un, yarım demet dereotu, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 çay kaşığı toz şeker. Dip sos için 1 kase yoğurt, 1 çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber ve biraz tuz. İlk önce haşlanmış mısırlarımı kaseye alalım. Konserve mısır da kullanabilirsiniz. Haşlayabilirsiniz. 1 adet kapya biber. Küçük doğruyoruz bunları da. Yarım demet dereotu. 2 yumurtamız. Baharatlarını koyacağım. Yani siz nasıl arzu ederseniz, çok fazla acı olmaması için şöyle biraz karabiber. Toz şekerimiz var. 1 tatlı kaşığı. 1 çay kaşığı kabartma tozu. 1 tatlı kaşığı tuz. 3 çorba kaşığı un. Hepsini beraber karıştırıyorum spatula ile. Karıştırırken sıvı yağımız kızsın. Kızgın yağda kızartacağız çünkü. Sadece bu. Hem kolay, hem lezzetli, hem şık. Yemeklerinizde, misafirlerinizde, sofralarınıza koyabileceğiniz çok güzel bir ara sıcak. Hem çocuklar çok seviyor. Şimdi bütün malzemelerimizi karıştırdık güzelce. Yağımız kızdı. Kızartmaya başlayabiliriz şimdi. Evet, kaşığıma dolu dolu alıyorum. Hemen yavaşça bırakıyoruz ve hızlıca şöyle biraz bastırıyorum üstünden. Ve yağı bırakıyoruz. Mısırlarımızı çevirelim. Bir tarafları kızardı. Çok güzel böyle pof pof oluyorlar kızarınca. Ama özelliği tabii sıcak sıcak servis etmeniz. Şimdi bak çabucak oldu zaten. Nar gibi kızardılar. Evet, mücver çok lezzetli. Yağ açısından biraz yağlı da olsa kabakta da işte mısırda da kağıt peçeteye koyduğunuz zaman bir tık yağını aldırdığımızda daha güzel oluyor tabii. Mücverlerimiz kızardı. Biraz yağını çeksin. Nasıl güzel gözüküyor. Kalan mısırlarımı da bırakıyorum.
İkinci bıraktığınızda yağ, değil mi? Hemen anında olması en güzel herhalde. Kızartmada <laughs> ikinciler her zaman daha hızlı pişiyor ya, kızarıyorsun. Ama güzel değil mi lütfen? Mısır mücverlere bakar mısınız? Evet, mısır mücverlerimiz hazır. Şimdi sıra üzerlerine kaşarlarını serpip fırına vermek. Bunu üzerine kaşar rendesi yapmadan da servis edebilirsiniz, fırınlamadan. Şimdi üzerlerine kaşarlarını ilave ediyorum. Kaşarı içine de koyabilirsiniz ama çok sıcak sıcak tüketmeniz lazım. Hemen tüketmeniz lazım. Ama kızartma aşamasında soğuduğu için onu çok tercih etmiyorum yaparken. Kaşar soğuduğu zaman çok lezzetli olmuyor. Evet, mücverlerimiz hazır. Şimdi fırına. Mücverlerimiz fırında. Kaşarları eriyene kadar dip sosunu hazırlayacağım. Bir kase yoğurdumuzun içinde bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı tuz, 2 çay kaşığı koyacağım pul biberini, yarım çay kaşığı da karabiber. Mücverimizi bu dip sosla servis edeceğiz. Mücveri daha lezzetli hale getiren bence yoğurt. Böyle bir dip sosla da yemesi son derece keyifli ve lezzetli. Seveceksiniz. Evet, dip sosumuz da hazır. Ve mısır mücverlerimiz hazır. Şimdi sunumunu yapacağım. Evet, mısır mücverlerim sunuma hazır. Afiyet olsun.